Benden ne istiyorsun?
Ben bir şey istemiyorum. Ama geçen defa yolumu kesme cüretini gösterdin. Ben niçin aynı şeyi yapamayayım, öyle değil mi?
Yapacak işlerim var. Lütfen yol verin.
Bu ne saygısızlık. Bana karşı mı geliyorsun?
O halde şöyle yapalım. Lady Chu, naçizane sizden bir istekte bulunmak istiyorum. Mümkünse Lady Chu hem Lady Lee'den hem de benden olabildiğince uzak durun. Ne kadar uzak durursanız o kadar iyi. Nasıl? Bu yeterince saygılı oldu mu? Değilse söyleyin.
Bu ne cüret böyle? Her defasında bana cevap verecek kadar ileri gitmekten çekinmiyorsun.
Uzatmayalım. Beni kızdırma çabanızdan vazgeçin. Sizinle uğraşacak vaktim yok. Size bir tavsiyem var. Eğer benden size saygı duymamı istiyorsanız, önce bu saygıyı hak edecek ağırlığa sahip olun. Şimdi izninizle. Buraya sizinle çene çalmak için gelmedim.
Bekle. Bugün bu söylediklerini sakın unutma. Hepsini sana misliyle iade edeceğim.
Saray hizmetkarları aralarında konuşurken duydum. Sanırım majesteleri Muhafız Han ve Çiyan'ı eşleştirmek istiyor. Bu yüzden Yamin Sarayı'nda baş başa kalacakları bir plan hazırlamış. Eğer plan başarılı olursa aralarında mutlaka bir şey olacaktır. Lady'm, majestelerinin bu fikri akıllıca değil mi?
Muhafız Han ve Çiyan ha?
Evet.
Hah, evet, bu mükemmel bir fikir doğrusu. Ben de bu fikirden kesinlikle yararlanabilirim.
Öyle mi? Niçin Lady'm?
Bir düşün. Majesteleri Cariye Li'yi seviyor. Cariye Li Hanşin'i seviyor. Hanşin için bir şey söylemek çok gereksiz olur.
O her zaman Cariye Li'yi derinden sevdi. Muhafız Han'ı Çiyan'la eşleştirme fikri majestelerine ait. Eğer onları o vaziyette yakalarsak, sonra da bunu Cariye Li'ye yetiştirirsek, Cariye Li deliye dönecek. Majestelerinden nefret edecek. Bu bir taşla üç kuşu öldürecek bir plan olacak işte.
Majesteleri neden burada beklemem için emir verdi? Bu Li'ye karşı bir komplo olabilir mi? Uzun zamandır boş görünüyor. Burada kim olabilir ki? Majesteleri Li'yi nasıl koruyacağımızla ilgili detaylı bir konuşma yapmak istiyor olabilir mi acaba? Hey!
Durun, bırakın beni lütfen.
Bayan Qian!
Muhafız Han? Ne yapıyorsunuz burada?
Majesteleri burada olmamı istedi. Seni de mi o çağırdı?
Bana bir cariyenin yarın Yanming Sarayı'na taşınacağını söyledi, o kadar. Bu yüzden burayı temizlemem ve havalandırmam için gelmemi istedi. İçerisi zifiri karanlıktı. Ben de hırsız girdi diye düşündüm.
Anlaşıldı. Bunu majesteleri tertiplemiş.
Muhafız Han, önce elimi bırakabilir misiniz?
Ah! Affedersiniz Bayan Qian. Bilerek yapmadım.
Muhafız Han, şimdi ne olacak? Bizim ne yapmamız gerekiyor?
Hah! Gecenin bir vakti bir erkek ve bir kadın birlikte. Siz ikiniz burada hangi uygunsuz şeyi yapıyordunuz?
Lady Chu, ben sadece Bayan Qian'a kardeşime iyi bakmasını söylemek için buradayım. Başka bir amacım yok.
Sen dur. Çiyan. Açık konuş. Muhafızanın söyledikleri doğru muydu?
Evet.
Hı?
O hayır değil. Lady Chu, aslında majesteleri bizi aynı yerde bir araya getirmek istemiş. Bununla neyi amaçladığını bilmiyorum ama bu onun emri. Karşı gelmeye cesaret edemezdik. Aksi halde ikimiz de canımızdan olacaktık.
Yani muhafızan sana gerçekten bir şey yapmadı mı?
Hayır efendim, bir şey yapmadı.
Sen yaptın mı?
Hiçbir şey yapmadım. Cüret edemezdim.
Şimdi beni iyi dinle. Seni son kez uyarıyorum. Bana yalan söylemeye kalkarsan sonunun ne olacağını iyi biliyorsun. Tekrar soruyorum, bu doğru mu?
Sizi kandırmaya asla cüret edemem. İnanın bana, size yalan söylemiyorum efendim. Doğruyu söylüyorum Lady Chu. Yalvarırım beni bağışlayın lütfen.
Hıh. Git buradan. Anlaşılan o ki aralarında hiçbir şey olmamış.
Öyle görünüyor Lady'm. Ben de burada bir şey yapmadıklarını düşünüyorum.
Ama bu nasıl olur? Nasıl yapmazlar?
Majesteleri, Lady'm, yemeğiniz hazır efendim.
Çiyan, dün gece nasıldı?
Hı? Majesteleri, ben...
Çiyan, ne oldu?
İzninizle efendim, ben gidiyorum.
Ha, görünüşe göre iyi geçmemiş.
Çiyan'ın nesi var böyle?
Dün akşam Muhafız Han ve Çiyan'ın geceyi aynı çatı altında geçirmelerini emrettim. Görünen o ki Muhafız Han asil biri. Çiyan'a bir şey yapmamış. Yoksa Çiyan bu kadar utanmazdı.
Böyle bir şey nasıl emredersin?
Yaptığım yanlış mı? Hanşin'e bir bak. Adam çok yalnız. Onları bir araya getirmek istedim. Yapamaz mıyım?
Tabii ki yapamazsın. Onların ikisi de benim özel yardımcılarım. O yüzden onlar için bir şey yapmadan benimle konuşman gerekir.
Önce sana sorduğumu düşün. Onay verir miydin?
Tabii ki vermezdim. Hanşin ve Çiyan iyi geçinseler de o tür bir ilişkileri yok. Ayrıca ikisi de bununla ilgilenmiyor. Aralarında hiçbir şey yok. Sen aşk kuşu gibi davranıyorsun.
Aralarında bir ilişki olmasa bile ikisi de hiç evlenmedi. Ben onları birleştirmek istiyorum. Fena mı olur?
Eğer onları bu şekilde utandırırsak sonra nasıl aracılık ederiz?
Sen bunu dert etme. Eğer gerçekten utanıyorlarsa bu birbirlerine ilgi duyduklarını gösterir. Aralarında o duygu olmasa utanacak bir şey de olmazdı.
Sanmıyorum. Abim öyle biri değildir.
Nasıl biri peki?
O kimseyi kolay kolay sevemez.
Kalbinde sen olduğun için Hanshin Qian'ı sevmez mi? Bana söylediğin bu mu?
Neden bahsediyorsun?
Hanshin'in seni sevmesinden mutlu oluyorsun. Bu yüzden Qian'ı sevmesini istemiyorsun.
Nasıl böyle düşünebilirim? Bunu bana nasıl söylersin?
Bu beni gerçekten rahatsız ediyor.
Böyle küçük detaylara dikkat etme.
Bunu onun iyiliği için yapıyorum. Bu umutsuz tek taraflı aşkını sürdürmesini istemiyorum. Ona resmi bir görev verebilir, saray dışında bir yere de atayabilirim. Bu yanlış mı? Unut gitsin. Başkalarının işine burnumu sokuyorum.
Çiyan, bizi yalnız bırak lütfen. Muhafız Han'la özel konuşmak istiyorum.
Emredersiniz.
Abi,
Kardeşim,
dün gece olanlar, hepsinden haberim var.
benim umurumda değil. Ama Qian'ı rahatsız ettiğini biliyorum. O masum ve iffetli bir kız. Umarım bu onun geleceğini olumsuz etkilemez.
Dürüst olayım, geçen yıllara baktığımda kendimi bencil hissediyorum. Seni sarayda tutmamam gerekirdi.
Sen istediğin için değil, ben istediğim için kaldım.
Ama ben de duygu ve düşüncelerine özen göstermedim. Seni ailemin en önemli üyesi olarak gördüm. Et ve tırnak gibi insan yakınından ayrılamaz. Ama ben olmasaydım, abim özgür olacağı için istediğini yapar, evlenip yuva kurabilir, çocukları olabilirdi.
Lee, ben sadece yanında olmak istedim. Kararımdan hiç pişmanlık duymadım.
Ama abime karşı suçlu hissediyorum. Belki de majestelerinin düşüncesi doğru ama kullandığı yöntem yanlıştı.
O sadece senden ayrılmamı istiyor. Ben de erkeğim. Onu anlayabiliyorum.
Abi, Tavsiyeme kulak ver. Sıkıntılarla dolu Çin sarayını terk edip kendine iyi bir kadın bul. Onunla bir aile ol.
Li, başka bir şey söyleme. Ben gitmeyeceğim. Biliyorum. Asla senin kalbine giremeyeceğim. Ama sorun değil. Güvende olduğunuz sürece ben mutluyum.
Gerçekten siz iki eski dost çok dokunaklı şeyler söylüyorsunuz. Görünüşe göre muhafızan Lady Lee'ye tutkuyla bağlı biri. <laughs> Bir şey duymadığımı farz edin. Siz sohbetinize devam edin lütfen. Güzel bir gün olsun. <laughs>
Al. Gücünü toplaman gerek. Ye hadi. 2 gün sonra Anyi'ye varmış oluruz. Usta Tian'ın evine gittikten sonra bir hekim bulur, yaraların için ilaç vermesini isterim. Tadı nasıl?
Çok tatlı. Bana iyi bakıyorsun Cin. Teşekkür ederim.
Şapşal kız, ne diyorsun sen? Ben yanında olmasaydım bu kadar çok eziyet çekmezdin. Sen bana teşekkür ediyorsun ama ben suçlu hissediyorum.
Suçlu hissetmene gerek yok Cin. Senin için ölsem bile buna razıyım ben.
Lütfen böyle söyleme. Bu çürümüş hayatıma seninkini feda etmeye değmez. Ayrıca sana bir şey olursa eğer bunu babana asla açıklayamam.
Aa, ben...
Yeter. Şu an en önemli şey seni tedavi etmek. Sen biraz dinlen. Ben dereden su getireyim.
Lordum, gece hava soğuyor. Çorba için. Bu içinizi ısıtır.
Teşekkür ederim.
Geç oldu. Lordum dinlenmek istemiyor mu?
Majesteleri bana çok büyük lütuflarda bulundu. Ben de Çin'i müreffeh kılabilmek için, ordusunu daha güçlendirmek için ona daha iyi bir strateji yazmalıyım.
Lordum yıllardır stratejiler hazırlıyor. Ama siyasetin gösterişli havası sizi bir nebze bile kirletmemiş. Düşünceleriniz hala samimi ve içten. Gerçekten. Bu yönünüzü takdir ediyorum.
Ben kendimi resmi görevli kabul etmiyorum. Burada sadece sıradan bir misafirim. Majestelerinin lütuflarını böyle geri ödeyebilirim çünkü.
Lordum çok mütevazı.
Lady Han, nazik ve ölçülüsünüz. Bana çok iyi davranıyorsunuz. Dinleyin. Vakti geldiği zaman Han devletine geri dönmemiz için ondan izin isteyeceğim.
Hala Han'a dönmeyi mi planlıyorsunuz?
Siz dönmek istemiyor musunuz? Lady Han, orası ana vatanınız. Özlemiyor musunuz hiç?
Han kralı bir ahmak. Mantıksız bir insan. İnsanlar orada zor şartlarda yaşıyor. Köle olarak satılıyorlar. Yoksa niçin ana vatanıma geri dönmeyeyim? Ailem uzun zaman önce mahvoldu. Birçoğu öldü. Orayı niçin özleyeyim?
Söylediklerinizde haklısınız. Han kralı beni de yırtık bir ayakkabı gibi köşeye atmasaydı, o zaman ben de bu şansı bulamaz, Çin devletine gelemezdim. <sighs> Haklısınız. Bunu sizin kadar iyi düşünemedim.
Lady Chu, saygılarımı sunuyorum.
Resmiyeti bırakalım. Biliyorum sürekli devlet işleriyle meşgulsünüz. Ama buna rağmen buraya kadar zahmet etmenizi istemek zorunda kaldım.
Lady'm, zahmet ne kelime. Geçen defa ana kraliçenin huzurunda size söylediğim gibi bir emriniz varsa boynum kıldan incedir.
Biliyorum. Başdanışman Lisi açık sözlü biri. Ben de o yüzden lafı dolandırmayacağım. Hanfi Çin'e katıldığından beri majesteleri ona büyük önem atfediyor. Demem o ki Lord Lisa'nın düşmanlarının sayısı gittikçe artıyor sanki.
Lord Lubuvi'nin ölümü ve Chang Pingchun terfi ettiğinden beri Büyük Ana Kraliçe Chu'nun Çin divanındaki gücünü koruyabilecek birini bulabilmek için çok uğraş veriyor. Ne yazık ki Chang Pingchun uzun yıllardır Çin'de yaşıyor olmasına rağmen devletine karşı bir şey hissetmiyor. Merak ettiğim, onun ihmal ettiği bu önemli mevkiyi size göre kim doldurabilir?
Lady Chu, bununla ne ima ettiğinizi merak ediyorum.
Divanın içindeki önemli mevkiler belli. Amaçladığınız bir mevkiyi elde etmek istiyorsanız, önce bazı rakiplerinizi elemeniz gerektiğini bilmiyor olamazsınız. Han Fei birkaç aydır Çin'de. İyi olduğunu bildirmek için ailesine bir mektup yazacağına eminim. Tesadüf o ki başkalarının el yazılarını taklit edecek, onları birebir kopyalayabilecek bir öğretmen tanıyorum. Ben bile hangisi gerçek ayırt edemem.
Ama bu benim el yazım. Gerçekten de benimkine çok benziyor.
Elbette lordum. Kralımız her zaman böyledir. Başkalarına karşı şüpheci ve güvensizdir. Size düşen görev, divan oturumunda söz almak ve bu konudaki düşüncelerinizi dile getirmek. O zaman Kekeme Hanfe'yi kendini nasıl savunabilir, öyle değil mi?
Lady Chu, benden tam olarak ne yapmamı istiyorsunuz? Çin ordumuz bu defa kaybetti. Çünkü Zhao devletinin gücünü küçümsedik ve ilerlemek için aceleci davrandık. Sadece Zhao topraklarını fethetmede başarısız olmakla kalmadık, elit kuvvetlerimizin önemli bir bölümünü kaybetmek zorunda kaldık. Zhao her zaman Xi'yi arkasına almış bir devlet. Büyük Çin devleti Zhao'ya kaybettiği için bu defa hem Zhao'nun hem de Xi'nin düşmanıyız. Han Fei'nin Zhao'ya saldırmamızı önermesi bizi bu duruma düşüren tek sebep. Bunu nasıl açıklar bilmiyorum.
Majesteleri, Zhao devleti sadece bir savaş kazandı. Beni düşündüren şey, Zhao'nun bunu diğer dört devletle Çin karşıtı bir ittifak oluşturmada kullanması ihtimali. Bu Çin devleti için felaket olur. Majesteleri, Zhao'yu yenmek istiyorsak kilit isim Li Mu'dur. Li Mu'yu yanımıza çekebilirsek o zaman Zhao'yu yenmek mümkün olur. Majesteleri, stratejimi okuyun.
Yeter! Senin edebi yazılarından sıkıldım artık. Benim Çin'im defalarca savaş kaybetti. Sense hala Cao'ya saldırmada ısrar ediyorsun. Gerçek niyetin ne söyle bana.
Efendim, ben sadece...
Belli ki senin kötü niyetlerin var. Sadece Han devletini korumak istiyorsun. Boş yere kendini savunmayı bırak artık. Majesteleri, Lord Fei Han'ın kralıyla gizlice iletişim kuruyordu. Yalan söylemiyorum. Ben her şeyi araştırdım. Tanıklarım var. Karar sizindir.
Ne? Ben öyle bir şey yapmadım.
Majesteleri, tanığı çağırmak için izin istiyorum.
Gelsin.
Tanığın divana girmesine izin verin.
Saygılarımla majesteleri.
Cariye Han'ı Lord Hanfei'ye gizlice izlemesi için ben görevlendirdim. Bir gün Cariye Han'ın telaşlı ve huzursuz olduğunu görünce ona ne olduğunu sordum. O da bana Lord Hanfei'nin çalışma masasını temizlerken bir mektup bulduğundan bahsetti. Bu Hanfei tarafından Han kralına hitaben yazılmış bir mektup.
Ne? Majesteleri, benim asla öyle bir niyetim olmadı.
Getirin buraya.
Lady Han, neden bana bunu yapıyorsunuz?
Majesteleri, Lord Hanfei Çin'e katıldığından beri Han devletini korumaya çalıştı. İnsanları birbirine düşürmek ve kötü niyetlerini saklamak için çok akıllıca yollara başvurdu. Israrla Zhao'ya saldırmamızı önerdi ama bu Çin ordusunun ağır bir yenilgi almasına sebep oldu. Umarım majesteleri onu yasalara göre yargılar.
Neden?
<laughs> Lütfen beni geçirmene gerek yok. Gelecek sefer...
Leydim! Leydim!
Ne oldu Çiyan?
Leydim!
Önce kendini topla.
Leydim, majesteleri Lord Hanfei'nin hapsedilmesini emretti.
Ne?
Lady Han'ın şahitliği yüzünden. Lord Hanfei'nin Han kralıyla gizlice haberleştiğini, Çin'e zarar vermeyi amaçladığını söyledi. Gerek Yaşu'ya, gerek Lord Lisi bu iddiaları doğruladı.
Lady Han, Lady Chu'nun kontrolünde. Ama bu defa Lady Chu neden Lord Hanfei'yi hedef almış olabilir bunu bilmiyorum.
Lady Han, harika bir iş çıkardın. Bu sana verdiğim küçük bir hediye. Chu devletine özgü en kalitelisinden dokuz gözlü cam boncukları. Yanında taşırsan kötü ruhları senden uzak tutar. Bilirsin biz Çuğlu asiller böyle şeylere inanırız. Sana verdiğim dokuz gözlü taşlar sadece kraliyet üyelerinin sahip olacağı şeyler. Yani bundan sonra sen de artık benim ailemdensin.
Teşekkür ederim Lady Chu. Size hizmet etmek için elimden gelenin en iyisini yapacağım.
Böyle itaatkar ol yeter. Ben de sana haksızlık etmem.
Sağ olun.
Lady'm, duyduğuma göre Lady Lee Han Fei için endişe ediyor. Majesteleri bu konuyu konuştuğu söyleniyor. Lord Han Fei'yi serbest bırakması için ikna etmek istemiş. Ama istediğini alamamış ve sonunda tartışmışlar.
Bu cariyeliği gerçekten çok meraklı. Majestelerinin önünde gürültü koparmak için devlet işlerini bile kullanıyor. Ama sorun değil. Çünkü çok yakında kendini koruyamaz hale gelecek.
Ben anlamadım. Cariyeliği hangi suçu işlemiş olabilir ki? Niçin kendini koruyamayacağını söylediniz?
Çünkü o beni gücendirdi.
Kim bu kişi?
Bu Lady Lee, Hanfei'yi görecek.
Devam edin.
Buyurun. Hanfei, ziyaretçim var. Buyurun Lady Lee.
Teşekkür ederim.
Siz Lady Lee. Neden buradasınız? Neden beni görmeye geldiniz?
Çünkü sizin dürüst bir kişiliğiniz olduğuna inanıyorum. Hem Çin'e yardım edip hem zarar vermezsiniz. Böyle biri değilsiniz. Ama Han Devleti'nden geliyorsunuz. Kimse Han'ı koruma niyetiniz olmadığına, ülkenizi gözetmediğinize inanmaz. Ama her şeye rağmen Çin'in Cao'ya saldırması için ısrarınızın Çin'in güç kaybetmesi için olmadığına inanıyorum. Lord Fei, doğru mu söyledim?
Evet, hepsi doğru. Ben majestelerinin zekasına saygı duyuyorum.
Çin'e zarar verme niyetim hiç olmadı. Han Kralı Wengan bana hiçbir zaman değer vermedi. Han'dayken bile birbirimizle nadiren iletişim kurmuşuzdur. Çin'e geldikten sonra nasıl gizli bir iletişimimiz olabilir ki? Bütün bunlar asılsız iddialar. O mektup sahte, benim değil. Lady Li, beni kurtarmanız için yalvarıyorum.
Mektup majestelerine Lady Han tarafından mı verildi?
<laughs>
Lady Han, Lady Chu'nun kontrolünde. Konuyu Lord Li'si ortaya çıkardı. Her ikisi de Chu devletinden. Ama sırf buna dayanarak size karşı bir kumpas kurduklarını kanıtlamak mümkün değil. Harem ağası Zhao, o Zhao devletinden. Zhao'ya saldırmayı önerdiniz. O da bu yüzden size diş biliyor. Li Si ve Chu da haliyle ondan yana. Bunu öngörmek zor değil. Ama endişe etmeyin. Kenarda durup olan biteni izlemeyeceğim. Adınızı temize çıkaracağım. Ama oraya kadar bir süre burada hapiste kalmak zorundasınız.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Artık gitmeliyim.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.